Fani Bey'in video kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Altus derin dondurucu resetleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Altus derin dondurucu reset butonu arka tarafa bakarak bulun ve birkaç saniye boyunca basılı tutarak resetlenmesini sağlayabilirsiniz. Altus derin dondurucuyu resetlemek istiyorsanız ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip etmeniz gerekiyor. Yani burada reset butonuna basmalısınız. Bununla birlikte Altus derin dondurucunuz sıfırlanacaktır. Yani aslında ekranda bahsettiğimiz 8-9 saniye boyunca Altus derin dondurucunun resetleme butonuna basmanız gerekiyor. Bu fabrikadan dönme işleminin yapılmasının bir seçeneği olarak sizlere söyleyebiliriz. Bu videomuzda Altus derin dondurucu resetleme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.